Şiddet nasıl önlenebilir?
Abi kadına şiddet e, nasıl önlenebilir? E, şey gelirse, şeriat gelirse eğer eskisi gibi Osmanlı devrindeki gibi kadına diye, kadına şiddeti geçtim hırsızlık dahi kalmaz.
Evet.
Mesela kadına şiddeti geçtim erkeğe şiddet de var.
Evet. Mesela kadın cinayetleri de önlenir şeriat gelirse diyorsun.
Aynen öyle. Mesela nasıl söyleyeyim? En son e, beton dökerek vefat etti kardeşim. Sevgilisi öldürdü. Onun en ağır cezası abi asmak da değil. Onu kütükle kısasa kısas.
Kısasa kısasa kısas diyelim mi? Hani kısasa kısa.
Aynen kısasa kısas diyelim.
Çünkü Allah Azze ve Celle Bakara suresinde bize diyor ki en hayırlısı kısasa kısastı sizin için.
Mesela Peygamber Efendimiz mesela şöyle diyor.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
E, sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kadınlar size Allah'ın emanetidir. Onlara gözünüz gibi bakın. Ama maalesef bazıları gaza gelip şey yapıyor. Mesela Van'da örnek olarak vereyim. Kayınpederinden istismar görüyor. Sonra kayınpederi geliyor diyor öldürmezsen şöyle böyle. Öldürdü mesela onu. Suç almadan kayınpederini saldılar. Adalet diye bir şey yok.
Kesinlikle.
Adalet olsaydı zaten on sene on beş sene yatıp çıkıyorlar.
Evet.
Yanlış bir şey yani.
Bunlar da e, yeterli cezalar olmuyor değil mi?
Yeterli cezalar oynuyor.
Evet.
Aynen öyle.
Kesinlikle. Çünkü her eve e, faiz girmiş. Faizin girdiği yerde huzur olmuyor. Ondan sonra boşanmalar oluyor.
Huzur olmaz.
Evet, eş, e, bayanlar da çalışmaya başlayınca evde tabii ben ay- ayağımın üstünde durabiliyorum diyor bayan.
Boşanmalar oluyor. Mesela ben kadının çalışmasına karşıyım.
Evet.
Zaten Peygamber Efendimiz de öyle söylüyor. Çalışamaz kadın erkek bulunduğu ortamda. Nasıl söyleyeyim? Şimdi kadın o ona bakıyor, kocası diyor sen ona baktın, o buna baktı. Kadın şiddeti artıyor, öldürmeler artıyor. Hani bunlara son bulmanın sebebi tek şeriat. Şeriat gelmesi son bulmaz.
Evet, şeriat diyoruz.
Teşekkür ediyorum abi.
Teşekkür, biz teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Abi.
Söyle.
Kadın şiddetle nasıl önlenir abi sizce?
Vallahi Kur'an-ı Kerim'de onun şey çağrısı var. Kısasa kısas diyor.
Bakara suresinde.
E, kısasta hayat vardır sizin için diyor. Eğer kısası uyguladığı zaman onun şeyi kesilir.
Subhanallah tabii ki.
Etkisi kesilir yani. Kimse sı- e, sıktıramaz. Çünkü çünkü he, ölüm ölüm duyan adam şey yapabilir mi?
Kesinlikle çünkü ölüm var ucunda.
Kadın cinayeti işleyebilir mi? O yüzden kısasta hayat vardır.
Aynen abi.
Bunu insanlarımız öğrensin.
Şüphesiz.
Yoksa bu cezalarla bu geçmez, bitmez. Çünkü cezalar yeterli değil. Ya adam giriyor içeri iki sene sonra çıkıyor.
Aynen doğru.
O olan kadınlara oluyor yani. O yüzden kısas, kısasta hayat var.
Kesinlikle. Çıktığı zaman öldürüyor zaten direkt. Kesinlikle abi.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ ol.
Kısaslara teşekkür etmez. Ve kadına şiddet nasıl önlenilebilir?
Kadın cinayetleri ve kadına şiddet.
Evet.
İlk önce kişiler hakiki Müslüman olarak yaşarsa, gerçek Müslümanlığı yaşarsa zaten kadın hakkı otomatik gelir kendiliğinden. Artı bir de e, günümüzde bu İstanbul Sözleşmesi var. İstanbul Sözleşmesi'nin bir an önce kaldırılması gerekiyor.
Evet.
Çünkü İstanbul Sözleşmesi dediğimiz zaman kadına gereksiz yere kadına hak veriliyor, beyanla ilgili bazı şeyler veriliyor ama yani o farklı bir şeye çekiliyor. Farklı bir şeye çekiliyor.
Evet, kesinlikle abi.
Dolayısıyla İstanbul Sözleşmesi'nin biraz daha ya revize edilmesi ya tamamen kaldırılması ve aynı zamanda e, Kişinin hakiki Müslüman olarak yaşamayı bilmesi gerekiyor. Yani kadının zaten hakkı dinimizde yer almış.
Evet abi, kesin.
Peygamber Efendimizin yaşam tarzını örnek aldığımız zaman zaten İslam'ın sözleşmesine de gerek kalmıyor.
Aynen doğru abi. Kesinlikle onu onun Allah Azze ve Celle kurallarını işte kuralları geçince her şey düzelecek diyoruz abi.
Evet. Evet. Böyle, böyle. Kesinlikle. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol abi.
Kadına kalkmaz ki. Benim bildiğim bayan çiçektir, güldür, koklanır, sevilir.
Evet. Evet abi.
Ya, yalan mı doğru mu?
Kesinlikle abi doğru.
He. Onu yapanlar da işte kendini bilmeyenler.
Evet abi.
Kendini bilmeyen insan kendini kaybettiği zaman işte şiddet uyguluyor. Aslında iyi bir şey değil yani.
Şiddet uyguluyor.
Yuva dağılıyor. Çocuklar öksüz kalıyor, yetim kalıyor.
Kesinlikle abi.
Bence yanlış bir şey.
Yanlış bir şey diyoruz abi.
Yanlış evet.
Olmaması lazım abi.
Olmaması lazım evet. Ya iki bin yirmi yılındayız kardeşim.
Kesinlikle abi. Daha katı ceza, ceza uygulanıyor abi.
Şimdi eskiden de o şiddet kadına. Şimdi kadına kalkar mı ya?
Evet.
Kadını seveceksin, koklayacaksın, öpeceksin.
Kesinlikle abi. <laughs> Teşekkür, teşekkür ederim abi.
Yani kadını seveceksin, seveceksin.
Tabii seveceksin abi.
Kadın sevilmeye layık.
Sağ ol abim. <laughs> Ülkemizde yaşanan kadın cinayetleri ve kadına şiddet nasıl önlenebilir sizce?
Nasıl önlenebilir? Bence erkeklerimizi eğiterek. Ben bir öğretmenim.
Evet.
Yani biz de e, bu yolda e, erkek çocuklara daha fazla eğitim vermeye çalışıyoruz. Her şeyden önce insanlık eğitimi veriyoruz. Öyle erkeklerimizi eğiterek yani. <laughs>
Eğitim şart. Ee, cezaların katılaşması gerekiyor mu peki sizce?
Evet. Cezaların katılaşması tabii ki gerekiyor. Zaten yeterince katı aslında.
Evet, bayağı bir katı.
Müebbet, müebbet hapis kimse istemez ama yani idam gibi bir şey düşünmüyorum.
Evet.
Bence o bir ödül oluyor aslında.
Yani idam ödül diyorsunuz.
İdam ödül zaten.
<laughs> Ama e, ona ödül oluyor da öbürleri korkuyor mu sizce?
Onlar
Korkmuyor mu? Başka yapacak kişiler bayana kalkacak el.
aslında korkmaları lazım müebbet hapis ama yok yani ben hiç korkulduğunu da düşünmüyorum.
Ne? Korkunu düşünmüyorsunuz.
Bir anlık herhalde, bilmiyorum.
Evet.
<laughs> Öyle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.
Kadına şiddet ve kadın cinayetleri nasıl önlenilebilir?
Biz yabancıyız. Benim fazla Türkçem yok. Kesinlikle.
Ülkenizde şiddet var mı?
Nasıl?
Ülkenizde şiddet var mı bayanlara karşı?
Var maalesef, evet, çok var.
Evet.
Maalesef. Hayvan işte.
Hayvanlar diyorsun.
Evet.
Ne yapılması lazım bu hayvanların?
Öldürmesi lazım. <laughs> Ben evet.
Öldürmesi lazım. <laughs> Hangi ülke dedik?
<laughs> Kesinlikle.
Hangi ülke dedik?
Fas.
Fas ülkesinden. Evet.
Evet evet.
Evet, orada da e, şiddet var diyorsun.
Var tabii ki de. Çok var maalesef.
Erkekleri eğiterek önlenilir.
Evet abla.
Yani erkeklere önce bir küçük yaştan, pardon, küçük yaştan çocukları e, anneye saygıyı, kız, kızlara saygıyı o şekilde öğretilir ki saygı duymayı öğretilir.
Evet, önemli. Evet.
Şiddet, e, anne, anneler dövülmez. Onunla önce küçük yaştan eğitimle öğretilir. Şiddetli yaşayan bir çocuk aile içinde ne oluyor?
Büyüyünce de karısına, eşine, dostuna aynısını uyguluyor.
Eşine şiddet görüyor. Çünkü babasından gördüğü gibi
Tabii babasından gördüğünü aynısını evlatlarında uyguluyor, eşine uyguluyor.
eşine de uyguluyor diyorsun.
Efendim?
Önce babayı eğiteceksin ki çocuk örnek aldığını yapıyor çünkü.
Evet, önce baba. Sonra aile içinde
Evet.
Sürekli anne
aile sağlık.
Ayna gibidir çocuk.
anne deniyor ama erkek çocukları aynı kız çocuklarının olduğu gibi babayı örnek alıyor. O yüzden babaların kendine çeki düzen vermesi gerekiyor. Öğütmek demekle kimse eğitilmiyor maalesef. Tabii ki anneler için de eğitim şart ama öncelikle erkekler kendi kendini eğitme yolunda ilerlemeli.
Asacaksın.
En güzel abi.
Taksim Meydanı'na ayak baş parmağından asacaksın. Çin işkencesi en güzeli. Bir defaya mahsus ama.
Kesinlikle. Lütfen abi.
Geçici olarak, devamlı değil.
Ondan sonra bir ibret alırlar belki diyorsunuz.
O zaman yani diktatörlük olur olmaz.
Olmaz diyorsun.
Bir defaya mahsus örnek olacak. Biliyor musunuz Arabistan'da çok eskiden bir tane tek hücre varmış. Camı penceresi yok.
Çok bence yok, evet.
Onun içinde hiç suç işlenmemiş. Bir defaya mahsus örnek olsun.
Evet.
Bakın bakalım bir daha olur mu? Olmaz yani.
Kesinlikle. Şiddet ve kadın cinayetleri nasıl önlenilir?
Lazım o adamı. Yemin ediyorum bak, o adamı alacaksın.
Kanka RTÜK yasaklıyor.
Erkekliğinden asacaksın. Tam o yüzden ben de böyle dedim. Erkekliğinden asacaksın usta.
<laughs> Kanka.
Gelecek o adamlar, o adam böyle bizim gençler, bizim gibi gençlerin yanına, onu tutacaksın böyle mahreminden asacaksın.
Evet.
Mahreminden böyle asacaksın ki kopsun, ip onu koparsın. Gitsin bir de götünü versin. Bakalım hele nasılmış. Saygılar.
Ya.
Önemli bir konu bak. Türkiye'nin bir önemli bir konusu. Kadın cinayetleri.
Vallahi yemin ediyorum tüylerim diken diken oldu yani, artık bitsin yani.
Abla e,
Bitsin gitsin yani. Açıkçası idam edilsin bunlar.
idam edilsin diyorsun.
İdam edilsin, başka bir şey demiyorum.
Evet.
Yoksa temizlenmeyecek bunlar.
Kesinlikle abla. Teşekkür ederim.
Oldu, kolay gelsin.
Sağ ol.
Burada
K- kadın ve erkeğin arasındaki fark nedir? Peki kadına neden şiddet uygulanıyor?
abi şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Kadın ve erkeğin arasındaki fark şudur. Benim nazarımda ve benim görüşümde. Ee, kadın boyundur abi, erkek baştır. Kadın nereye isterse kafasını çevirir başı.
Evet.
Yani baş erkek olduğu için e, şiddete dersen abi, şiddet de sevgisizlikten kaynaklanıyor bence, benim bildiğim erkeklerin yani kadınlara karşı şiddet yaptığı uygulama sevgisizlikten kaynaklanıyor. Başka aklıma gelmiyor ama yanlış abi, hani bir bayana vurmak, incitmek yanlış yani.
Evet.
Kadın çünkü hepimiz bizim annemiz var.
Şiddetin kalkması, şiddetin kalkması için ne yapılması lazım? Şiddet
Ne yapalım?
İdam.
İdam abi, direkt
önlenmesi lazım.
İdam.
idam, direkt idam.
Neden idam?
Veya bana versinler abi, ben gerekeni yapayım.
Abi idam, korksunlar.
Ben direkt onu kaza oturtturayım.
Ama idam abi başka bir yönü yok.
<laughs> Bak bakalım bir daha yapıyorlar mı yapmıyorlar mı? <laughs>
İdam abi, çünkü neden idam yapılırsa belki insanlar çekinecek, korkacak, lan öleceğiz diyecekler. Ama ceza versin herkes diyecek ki içeride bizi devlet bakıyor.
üç ay, üç ay sonra beş ay sonra dışarıdayım.
Evet. Öyle olmaz ki.
Ama versinler bize hele bakalım onu bir kaza oturtturalım veya.
Ee, öyle düşüncesinde. Ama düşünsene abi, adam ekmek çalıyor Adana'da, bak Faruk Güloğlu'da adam baklava çalıyor, bir kilo, bir kilo mu iki, iki dilim baklava çalıyor, on altı yıl yiyor, adam tecavüz ediyor, köpeğe tecavüz ediyor, bayana tecavüz ediyor. Tecavüz etmiyor, yetmiyor, beton koyuyor, döküyor, ondan sonra ceza indirime uygulanıyor. Bu nasıl iş? Nasıl bir sistem?
Çok yanlış bir sistemde yaşıyoruz abi. Çok yanlış bir dönemde
Abi kadına çiçek.
O zaman Allah Azze ve Celle'nin hükümleri geçsin diyelim.
yaşıyoruz.
Onun kısasa kısas diyor mesela Bakara suresinde.
Aynen öyle.
Yani e, kadını nasıl gömerek göm öldürdüyse biz de erkeği gömerek öldürelim o zaman. Öyle olur mu?
Abi onu gömmeyeceksin.
Öyle. <laughs> Onu gömmeyeceksin.
Onu var ya ona işkence çektireceksin.
Gömünce mükafat mı oluyor?
Onu ne yapacaksın biliyor musun? Onu onu direkt öldürmeyeceksin. Onu önce var ya, onu böyle jiletle böyle yavaş yavaş keseceksin.
Evet.
Ondan sonra tuzlayacaksın onu. Tamam mı? Onu güzelce bir tuzlayacaksın.
Arkadaş işitçi.
Anladın mı abi? Ondan sonra koks.
Ama onu yaparsak aramızdaki ne fark kalıyor? Biz insan.
Evet, sence de değil mi oğlum? Evet.
Biraz daha katı ağır, ağır cezalar mı abi?
Ya tabii ki de yani ya, e, şartların değişmesi gerekiyor. E, adli ve hukuki süreçlerin daha farklı olması gerekiyor ki insanların yani toplumda e, kadının yerinin daha iyi olduğunu anlayabilmeleri gerekiyor yani.
Evet abi.
Evet.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.
Biz teşekkür